Seçilmiş olan. Hayatın bazen öngörülebilir bir seyir izlediği anlar olur, günler tekrarlanır ve hiçbir yenilik olmazmış gibi gelir. Ama sessizce bir şeyler hareket etmeye başlar. Sanki ruhun içinden yumuşak bir esinti geçer, daha önce uyuyan hisleri uyandırır. Bir ağırlık hafifler, bir acı diner ve nedeni anlaşılmadan açıklanamayan bir umut doğar. Belki son zamanlarda bunu hissettin, yenilenmiş bir güç, yeniden başlamak için bir dürtü, Allah'a daha yakınlaşma arzusu. Bunlar basit tesadüfler değil, olumlu düşüncelerin sonuçları da değil. Görünmeyenin hareket ettiğinin işaretleri. Yaratıcı, hayatının sessiz kalan alanlarına dokunuyor, kaybolmuş gibi görüneni yeniden hizaya sokuyor, cansız gibi görüneni restore ediyor. Ruh bu iç çağrıyı her hissettiğinde, Allah bedenin ve zihnin henüz anlamadığı bir şeyi hazırlıyordur. Dönüşüm içeriden, sessizce başlar ve yavaş yavaş dünyaya bakış açısında, seçtiğin kelimelerde, zorluklara yaklaşımında yansımaya başlar. Kur'an, Allah'ın her şafakta yaratılışı yenilediğini öğretir. Bu, nefes aldığı sürece yenilenmenin mümkün olduğu anlamına gelir. Her şey durmuş gibi görünse bile görünmez dünya aktif kalmaya devam eder. Yolları yeniden düzenler, yaraları iyileştirir, kaderi ayarlar. Bugün içinde olanı ve nedenini anlayacaksın. Bu açıklanamayan hafiflik, sessiz saatlerde beliren bu netlik tesadüfün meyvesi değil. Bunlar ilahi bir operasyonun yansıması. Allah bedenini, ruhunu ve amacını yeniliyor. İnsan sürekli ruhsal hareket içinde yaşamak vaadiyle yaratıldı. Ve Allah birini yenilemeye karar verdiğinde görünmez detaylardan başlar. İmandan, iç güçten, eskiden umutsuzluk olan yerde umutla görme kapasitesinden. Belki açıklayamazsın ama hissediyorsun. Beden farklı yanıt veriyor gibi. Zihin huzur getirmeyeni reddetmeye başlıyor. Kalp sessizlik ve saflık aramaya başlıyor. Ve bu dönüşüm zamanının geldiğinin ilk işareti bugün. Bu tefekkürde Allah'ın senin içinde yürüttüğü bu süreci açığa çıkaracağız. Bu değişim hissinin nedenini anlamak ve seni ileride gelecek olana nasıl hazırladığını sonuna kadar kal. Çünkü bu video hayatında yeni bir döngünün başlangıcını işaret edebilecek bir dua ve tefekkürle sona eriyor. Güç, netlik ve yenilenmiş iman dolu bir aşama, bedeni, zihni ve amacı ilahi planla hizaya sokan bir ruh uyanışı. Kur'an'a göre Allah kimseye taşıyamayacağı bir yük yüklemez. Bu yorgunluk, kafa karışıklığı ve zayıflık anlarının bile güçlendirme planının parçası olduğu anlamına gelir. Her his, her sessizlik ve her yeniden başlama, Allah'ın insanın içini daha büyük bir şey için şekillendirdiğinin işaretidir.
Beden bir emanettir. Allah tarafından kutsal bir emanet olarak verilen. Tamamen insana ait değildir. Saygı, denge ve imanla bakılması gereken geçici bir emanettir. Beden farklı yanıt vermeye başladığında daha iyi uyuyarak, hafiflik hissederek, saflık arayarak bu Allah'ın derin, görünmez ve dönüştürücü bir şey yaptığının işaretidir. Yenilenme sadece fiziksel bedende olmaz. Bütünsel bir süreçtir. İman, zihin ve enerji yeniden hizalanır. Kalp eskiden görmezden geldiği şeyleri aramaya başlar ve ruh hayatın ince mesajlarına daha duyarlı hale gelir. Bu tesadüf değil. Ruhun restore edildiğinin semptomudur. Kur'an'daki örnekler Allah'ın kullarını her zaman dönüşüm yoluyla hazırladığını gösterir. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vahiy günlerini yaşamadan önce yalnızlık çöllerinden geçti. Musa aleyhisselam kurtarıcı olmadan önce sürgünün sessizliğinde şekillendirildi. Eyyub aleyhisselam acı ve kayıplara dayandıktan sonra yenilendi ve imanı onu şifaya yöneltti. Bu hikayeler sadece eski anılar değil, ruhsal aynalar. Her görevin önünde yeniden yapılandırmanın görünmez bir süreci olduğunu ortaya koyar. Belki şimdi sen de bunu yaşıyorsun. Açıklanamayan yorgunluk huzura dönüşüyor. Korku cesarete yerini bırakıyor. Üzüntü birden çözülmeye başlıyor. Allah gizemli yollarla yanıt verir. Her duada kullarına yaklaşır. Bazen yanıt iç güç şeklinde gelir, bazen sessizlik olarak ama sessizlik de bir işarettir. Çünkü onda Allah dikkat dağıtmadan çalışır. Kur'an, Allah'ın insan ile kendi kalbi arasında olduğunu söyler. Bu, yenilenmenin tam olarak varlığın merkezinde, kimsenin dokunamayacağı yerde başladığı anlamına gelir. Yeni bir dua hevesi hissetmeye, iyilikle hareket etmek için daha fazla istek duymaya, geceleri rahatlatıcı rüyalar görmeye veya duygusal şifa hissetmeye başladığında kalbin işlendiğinin işaretidir. Bu, görünüşle veya yaşla ilgili değil. Yenilenme, fiziksel gençlikle değil, ruhsal görevle ilgilidir. Beden yaşlanabilir ama ruh giderek daha parlak hale gelebilir. Allah birini yenilemeye karar verdiğinde bakışa parlaklık, sese kararlılık ve kelimelere ışık verir. Ve bu ışık açıklanmadan belirdiğinde Allah bu kulu yeni yollar için hazırlıyordur. Her samimi dua, her gerçek tövbe, her iyilik jesti yeni bir ruhsal yapının görünmez tuğlaları olur. Değişim yavaş görünebilir ama gerçektir. Bilgeliğin ritminde gerçekleşen ilahi yeniden yapılandırmadır. Son zamanlarda bir şey farklı hissediyorsan, ani bir netlik, açıklanamayan bir huzur veya yapıcı olmayan şeylerden uzaklaşma isteği görmezden gelme. Bu bir davettir. Allah'ın içini şekillendirdiğinin işareti, ilahi yenilenme sessiz ama güçlüdür.
Küçük günlük zaferlerde kendini gösterir. Bir dürtüyü kontrol etmek, birini affetmek, daha samimiyetle dua etmek, görünür neden olmadan gülümsemek. Basit jestler ama ruhsal olarak devasa ve bunların hepsinin bir amacı var. Allah'ın hiçbir hareketi boşa gitmez. Birini yenilediğinde yeni bir güç, daha olgun bir iman ve daha derin bir duyarlılık gerektirecek bir şeyin önünde olduğu içindir. Bir sonraki konuda bu yenilenmenin kendi başına bir son değil, bir hazırlık olduğunu anlayacaksın. Görevler, zorluklar ve Allah'ın kaderine koyduğu nimetler için özel bir hazırlık. Allah'ın gerçekleştirdiği yenilenme asla izole bir olay değildir. Her zaman daha büyük bir amacın parçasıdır. Güçleri restore ettiğinde, kalbi aydınlattığında ve niyetleri arındırdığında birini hizmet, öğrenme ve etki için yeni bir aşamaya hazırlıyordur. İlahi planda hiçbir şey tesadüf değildir. Her ruhsal hazırlık bir görevin öncüsüdür. Allah'ın büyük kulları bu kalıbı defalarca yaşadı. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Taif'teki reddedilme, üzüntü ve izolasyon anlarından geçti ve tam da sonrasında gökten en güzel teyitlerden birini aldı. Peygamber Eyüp aleyhisselam, acıları ve kayıplarından sonra sabrı onu yücelmeye yönelttiği için yenilenme ve bolluk buldu. Yusuf aleyhisselam, kuyudan ve hapisten saraya çıktı. Çünkü karanlıkta bile Allah'ın bilgeliğine güvendiğini öğrendi. Bu hikayeler sadece hatıralar değil, ruhsal haritalar. Hayatından bir şey kaldırıldığında bir ilişki, bir iş, bir döngü, Allah yeni bir şeyin filizlenmesi için alanı temizliyordur. Görevine artık uymayan şeyi kaldırır ve yeni yol için gerekli enerjiyi, odaklanmayı ve imanı geri getirir. Yeni bir göreve hazırlık içeriden başlar. Kalp yeniden hizalanır, zihin daha sakin hale gelir, beden daha fazla istekle yanıt verir. Yorgunluğun sessiz bir canlılığa yerini bıraktığı günler olur ve dua için daha fazla teslimiyet, daha fazla öğrenme, daha fazla hizmet istekleri hissedersin. Bu işarettir, ruh eğitilmektedir, Allah en iyi planlayıcıdır. Bugün gecikme gibi görünen aslında ayarlama zamanıdır. Bedenin yeni görevin ağırlığını taşıyacak kadar hazır olacağı anı bilir. Kalbin acıya yeterince iyileşeceği, zihnin olgunlaşacağı zamanı bilir. Bu yüzden şeyler durmuş gibi göründüğünde umutsuzluğa kapılma. Sessizlik de hazırlığın parçasıdır. Allah varlığının sahne arkasında çalışır, insanları, durumları ve hatta duyguları yeniden düzenler ki her şey önündeki amaca uyum sağlasın. Bu yeni görev çeşitli şekillerde kendini gösterebilir. Birine yardım çağrısı, Doğan bir proje, hayatı değiştirme kararı, daha derin bir ruhsal uyanış. Ve her şey görünmezde başlar, imanın güçlendirilmesiyle. Çoğu zaman işaretler gizli şekilde ortaya çıkar. Şafakta yeni bir huzur, eski alışkanlıklardan uzaklaşma arzusu, yapılması gereken hakkında ani netlik. İlahi dokunuşlardır. Ruhun toprağını bir sonraki tohum için hazırlar. Hatırla, Allah acıyı asla boşa harcamaz. Dökülen her gözyaşı bilgeliğe dönüşebilir. Her bekleyiş eğitime, her kayıp daha büyük bir zaferin provasına olabilir. Hazırlık eskisi gibi olmak için değil, kaderinde olması gereken olmak içindir. İlham veren, teselli eden, liderlik eden ve ışık yansıtan biri. Duruşundaki, bakışındaki, davranışındaki her değişiklik, Allah'ın seni yeni bir görev seviyesine konumlandırdığının işaretidir. Sürece güven. Anlamadığında bile Allah parçaları mükemmellikle hareket ettirir. Gecikmez, yanılmaz, terk etmez. Her şeyin amacı ve tam zamanı vardır. İşaretleri ara, fırsatları gözle ve yeni olasılıklara açık ol. İman görünmezi açan anahtardır. İlahi plana teslim olduğunda yol açılır. Bazen yavaş ama güvenli. Ve bu bekleme, öğrenme ve ruhsal hazırlık zamanını daha fazla anlamak için bu tefekkürün ötesinde bir bilgelik vardır. Bazı vahiyler aceleye getirilmek için yapılmamıştır. Bu gerçekler üzerinde meditasyon yapmak ve daha öteye gitmek istiyorsan, kitap ilahi sessizlik, Allah'ın bekleyişinde ruhsal bilgelik sadece öğretilerden fazlasını taşır, amaçla yaşamak, kaynaklarını yönetmek ve duygusal ile ruhsal restorasyon deneyimlemek için ilahi stratejiler içerir. Bu baskı sınırlı süre için mevcut. Link ilk sabit yorumda. Yenilenme yolculuğu bir geçiş. Sadece iyileşmek değil, başkalarını iyileştirmek için güçlendirilmek. Sadece almak değil, bereket kanalı olmak. Allah yeniliyorsa yeni bir döngü bekliyordur ve bu döngü doğduğunuz görevin sahnesi olacaktır. İman her şeyi yeniden tanımlayan koddur. Kaderi şekillendirir, umutsuzluğu güce, imkansızı yola dönüştürür. Kalp gerçekten Allah'a bağlandığında beden bile yanıt vermeye başlar, bakış daha kararlı olur, zihin daha sakin, hatta nefes ritmi değişir. Kur'an, Allah'ı anmada huzur bulan kalpten bahseder. Bu kalp, insan ruhsal gücünün merkezidir. Huzurlu olduğunda tüm beden uyumlanır. Karışık olduğunda her şey dağılır. Bu yüzden iman sadece bir duygu değil, gerçekliği yeniden programlayan yaratıcı bir kuvvettir. Allah'ı sürekli anmak, dua, şükür veya sessizlikte tüm varlığı yeniden hizalar. İmanla söylenen kelimeler içi şekillendirir. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İnananın fiziksel ve ruhsal gücü araması gerektiğini öğretti. Çünkü ikisi de imanın parçasıdır. Zihne ve bedene bakmak kibir değil, itaattir. Modern bilim, Kur'an'ın zaten ortaya koyduğunu doğrular, düşünce bedeni şekillendirir. Dua zihinsel kalıpları değiştirir, affetme duygusal yükü azaltır, şükür kalbin işlevini bile iyileştirir. Ama mümin bilir ki bu sadece biyoloji değil, yaratıcıyla bağlantıdan doğan bereket, barakadır. Kul Allah'ın zamanına güvendiğinde ruhu geçmişiyle savaşmayı bırakır. Eski acılar cezalar değil, cilalama araçları olduğunu anlar. Ve o zaman olağanüstü bir şey olur. Beden geçmişin izlerinden kurtulmaya başlar, kalp hafifler, zihin yeni ufuklar görmeye başlar. Her iman kelimesi kaderin toprağına ekilen bir tohumdur. Allah'a güveniyorum, O'nun iradesini kabul ediyorum, yenilenmeye hazırım demek, ruhsal evrene yeniden başlamaya hazır olduğunu beyan etmektir. Bu kelimeler görünmez yollar yaratır, gerçekliği yeniden programlayan kodlardır. Gerçek iman içsel eylemdir. Her şey aleyhe gibi göründüğünde umudu korumak. Karanlıkta bile ışığı seçmek. Allah'ın sessizliğinin yokluk değil, hazırlık olduğunu inanmak. Sürekli dualar, en kısaları bile derin etkiler üretir. İyileştirir, hizalar ve uyandırır. Dua ettiğinde görünmez hareket eder. Şükrettiğinde kapılar açılır. Affettiğinde yükler erir ve bu sessiz süreçte kader yeniden organize olmaya başlar. Önceden tıkanmış gibi görünen akmaya başlar. Fırsatlar yeniden ortaya çıkar. Beden canlılıkla yanıt verir. Bu ilahi yeniden programlamadır. Allah umutsuzluğu cesarete, korkuyu netliğe, şüpheyi inanca dönüştürür. Kırılanı değil, unutulanı yeniden inşa eder. Bu yüzden bu anda içten beyan etmene izin ver. Allah'ın iradesini kabul ediyorum. İlahi sürece güveniyorum. Şimdi yenileniyorum. Bu beyanlar kelimelerden fazlasıdır. Görünmez ile görünür arasında ruhsal köprülerdir. Aktif imanı uyandırır, dağları hareket ettirir ve kaderleri yeniden hizalar. Ve eğer bu mesaj içinde bir şey uyandırdıysa, Allah'ın doğrudan kalbine konuştuğunu hissediyorsan, o zaman bu iman ve ışığı yayma görevine katılabileceğini bil. Devam etmeden önce, bu mesaj içinde bir şey alevlendirdiyse ve onu başkalarına ulaştırma çağrısını hissediyorsan, bu kanalın üyesi olabilirsin. Böylece kişiselleştirilmiş emojilere ve üyelere özel videolara erişim elde edersin. Bağışın Super Thanks yoluyla da yapılabilir. Burada ekilen her tohum birinin mucizesinin parçası olur. Desteğin sadece maddi değil, ruhsal bir eylemdir ki mesajı genişletir. Her bağış kanalın bakımına ve yeni videoların yaratılmasına ayrılır. Her jestin Allah'ın dünyaya yaydığı ışığın parçasıdır. Gerçek iman her zaman eylemle ifade edilir. Ve eylemde bulunduğunda daha büyük bir şeyin parçası olursun.
Çünkü Allah sadece yenilemez, çarpar. Sen de iyileşen, başkaları için şifaya dönüşebilir. Ruhuna yeni hayat getiren aynı nefes, sessiz kalanlara umut taşıyan rüzgar olur. Sabit kal. Dua etmeyi, inanmayı ve hizmet etmeyi sürdür. Yeniden programlama zaten başladı ve Allah'ın sende başlattığı kimse durduramaz. Gerçek yenilenme izole bir olay değil, bir yaşam tarzıdır. Sadece derin dualarda veya ruhsal vahiy anlarında olmaz. Her şafakta yapılan küçük seçimlerde kendini gösterir. Yenilenmeyle yaşamak, her yeni günün Allah tarafından verilen yeni bir şans olduğunun bilinciyle uyanmaktır. Yeniden başlamak, affetmek, şükretmek ve daha fazla bilgelikle eylemde bulunmak için bir fırsat, ilk adım uyanıştır. Sabah gözlerini açtığında Allah'ın varlığını tanıyan kul günü şükürle başlatır. Sessizce elhamdülillah, Allah'a şükür demek ruhsal bir güç jestidir. Nefes almanın basit gerçeğinin hala amaç olduğunu hatırlatır. Bu sabah şükrü kalbi aktive eder ve ruhu ilahi ışığa ayarlar. Sonra dua pratiği gelir. Günlük yenilenme, yaratıcıyla sürekli temasla güçlenir. Her dua bir yeniden hizalama noktasıdır. Beden, zihin ve ruhun iman frekansına döndüğü bir andır. Bu uyumda kalp istikrar bulur ve bakış netleşir. Ama yenilenme bedene bakımda da ifade edilir. Ölçülü beslenmek, bilinçli hareket etmek ve dinlenmek, Allah'ın emanetine saygı göstermenin yollarıdır. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bedenin insan üzerinde hakkı olduğunu öğretti. Bu dinlenme, adil beslenme ve hayat ritmine saygıyı içerir. Zihin de beslenmeye ihtiyaç duyar. Bilgi aramak, Kur'an üzerinde tefekkür etmek, ilham veren kelimeleri dinlemek ve kalbi kirleteni kaçınmak sürecin parçasıdır. Bir bahçe nasıl sulanıyorsa, zihin de bilgelikle beslenmelidir. Yenilenme ilişkilerde de kendini gösterir. İnsanlara iyilikle davranmak, hakaretleri affetmek, sabırla dinlemek ve nezaketle konuşmak imanın pratik ifadeleridir. Ruh yenilendiğinde başkaları üzerinde zafer aramayı bırakır ve iç huzuru arar. Günlük zorluklar bile farklı yorumlanır. Yenilenmiş kul sorunları ceza olarak değil, ders olarak görür. Her engel sabır daveti, her hayal kırıklığı tevazu öğrenme şansıdır. Gerçek yenilenme dünyaya bakışını dönüştürür ve bu her şeyi değiştirir. Peygamberlerin örneği bu gerçeği doğrular. Musa, aleyhisselam, imkansız önünde açılan denize güvenle yenilendi. Meryem, aleyhisselam, doğum yalnızlığında imanla yenilendi.
Peygamber Muhammed dua gecelerinin sessizliğinde ışık buldukça yenilendi. Hepsi büyük mucizelerden değil, günlük tutumlardan yenilenmeyi yaşadı. Senin için de öyle. Allah'ın başlattığı yenilenme her gün beslenmelidir. Şükrettiğinde, sabır gösterdiğinde, düştükten sonra kalktığında büyür. Samimi bir gülümseme bile iman şahitliğidir. Bu yüzden yenilenmeyi pratik et. Uyanınca şükret. Beslenirken Allah'ın rızık verdiğini hatırla. Dua ederken yüklerini bırak. Konuşurken iyilik yay. Dinlenirken güven. Her jestin görünmez bir sunu olur. Dünyanın toprağına ekilen bir ışık tohumu. Allah hiçbir şeyi amaçsız yapmaz. Her değişiklik, her durak, her yeniden başlama mükemmel bir tasarımın parçasıdır. Ve bu bilinçle yaşadığında etrafındaki her şey değişir. Zaman hafifler, endişeler güç kaybeder, kalp dinlenir. Gerçek yenilenme taşandır, yakındakine dokunan, ilham veren, teselli eden, hayatın huzur yansıttığında diğerleri sığınak bulur. Kelimelerin umut getirdiğinde diğerleri güçlenir. Ve Allah'ın eseri böyle genişler, İçeriden dışarıya, yenilenmiş bir kalpten diğerine. Şimdi sonuca ve son duaya kulak verirken, kalbinizi Allah'ın sizin için hazırladığı bu yeni döngüye açın. Çünkü görünmezde başlayan yenilenme, görünürde kendini göstermeye hazır, jestlerde, zaferlerde ve yaratıcı seninle diye onaylayan işaretlerde Allah'ın sende başlattığı yenilenme geçici değil, yeni bir mevsimin başlangıcıdır. Beden, zihin ve ruhun ilahi amaçla uyum içinde yürüdüğü bir aşama. Sessiz bir dokunuş olarak başlayan, şimdi bakışın parıltısında, tutumlarda, kararlarda kendini gösterir. Değişim artık sadece içeride değil, dışarıya taşmaya başlar. Her jestte, her kelimede, her seçimde görünür olur. Bu dönüşüm bir hediyedir. Allah tesadüfen yenilemez. Vaatleri yerine getirmek için yeniler. Hayatının her aşaması seni bu noktaya, imanın olgunlaştığı, kalbin güçlendiği, kaderin yeniden yazıldığı ana dikkatle yönlendirdi. Bugün geriye şükürle, ileriye umutla bak. Kaybedilen her şey yeniye yer açıyordu. Acıyan her şey temizlenmesi gerekeni arındırıyordu. Sessiz kalan her şey Allah'ın bilgeliği altında restore ediliyordu. Şükret. Hayatta olduğun, hala zamanın olduğu bu mesajı duyduğun için şükret. Bedenin toparlandığı, zihnin uyandığı, imanın yeniden alevlendiği için şükret. Çünkü bunların hiçbiri rastgele değil, Allah'ın seninle olduğunun kanıtı. Şimdi gözlerini bir an kapat, derin nefes al ve bu duanın senin de duan olmasına izin ver. Ey Allah, tüm ışık ve hayatın Rabbi, Bu yenilenme için gücünden ve merhametinden şükrederiz. Kalbimizi her şüpheden arındır, bedenimizi her yorgunluktan iyileştir ve ruhumuzu iman yolunda sabit kalmak için güçlendir. Her günün yeni bir şans, her şafağın yeniden başlama, her zorluğun güven daveti olduğunu anlamamızı sağla. Bu mesajı dinleyene huzurunu yağdır. Sağlık, bilgelik ve amacını takip etmek için cesaret ver. Her adımın ışığınla yönlendirilsin ve görünmezde başlayan şimdi bolluk dolu hayatta, neşede ve güçte kendini göstersin. Ey Allah, senden dileriz, bizi imanda sabit, ruhta mütevazı ve umutta güçlü tut. Amin. Bu dua kalbinizde yankılanırken hatırla, yolculuk burada bitmez. Aramaya, dua etmeye ve güvenmeye devam et. Yenilenme süreklidir ve her gün Allah hayatında yaptıklarının yeni işaretlerini ortaya koyar. Eğer bu mesaj seni dokunduysa, umuda ihtiyacı olan biriyle paylaş. İyiliği yay, ışığını diğer kalplere ulaştır. Ve çıkmadan önce kanala abone ol, zil simgesini aktif et ve sonraki tefekkürlerde katıl. Buradaki her kelime iman tohumudur ve bir sonraki tam da beklediğin yanıt olabilir. Allah yeni döngünü kutsasın, yolunu aydınlatsın ve hayatını merhametinin canlı bir şahitliği yapsın. Yenilenme başladı ve bu sefer